Kuş ağacı. Çiçek açan bir ağaçtı. Ormandaki ağaçların en büyüğüydü. Dallarına konan kuşlar türküler söylerdi. Yıllarca kuş türküleri dinleyerek günlerini geçirmiş ve sonunda yaşlanmıştı. O yıl mavi ülkeye bahar erken geldi. Biri dışında bütün ağaçların yaprakları yemyeşildi. En büyük ağacın yaprakları ise bembeyazdı. Bulutlu bir bahar günüydü. Ormanın üzerinde döne döne uçan upuzun kanatlı ak bir kuş göründü. Bütün hayvanlar beyaz kuşu seyretmek için yuvalarından çıktı. Beyaz kuş süzülerek beyaz yapraklı ağacın tepesine kondu. Ormanın en büyük ağacı olmasına rağmen ihtiyar ağacın tepesi yay gibi eğrilmişti. "Merhaba kuş yapraklı ağaç," diye seslendi ağaca. "Yapraklarının kuş olup uçmasını ister misin?" Sizce ağaç yapraklarının kuş olup uçmasını isteyecek mi? İhtiyar ağaç ne diyeceğini bilemiyordu. Bir yandan seviniyor, diğer yandan da bu garip olayı anlamaya çalışıyordu. Ormanın en güzel ağacısın. Yapraklarının kuşa benzemesi sevindirmiyor mu seni? Yaprakları bembeyaz kuşlara benzeyen ağaç kısa bir cevap verdi. Bir daha yaprak açamayacağım diye üzülüyorum. Bunu sağlayabilirim. Kuşlarını uçurduktan sonra gagamla sana dokunur dokunmaz yanmaya başlarsın. Baharda küllerinden bir fidan çıkar. Böylece anka gibi yeniden doğmuş olursun. Bu çok güzel bir şey. Ağacın kovuğundaki yuvasında nöbet tutan ağaç kakan konuşulanları duymuştu. Beyaz kanatlı kuş gagasıyla dokunur dokunmaz ağacın bütün yaprakları kuşa dönüşüp uçuverdi. Gökyüzünde bembeyaz bir kuş bulutu uçuşuyor gibiydi. Ormanın içindeki hayvanlarsa şaşkın şaşkın uçup giden kuşları seyrediyordu. Sevgili beyaz kuş, böyle sevinçli bir günde yanmak istemiyorum. Birkaç gün sonra gelseniz olmaz mı? Peki, şimdi gidiyorum dedi ve uçup gitti. Ağaç kakan saklandığı çalılıkta şaşkın şaşkın olup bitenleri seyrediyordu. Daha sonra sessizce yapraklarını kaybeden ağacın dalına konarak ağaçla konuşmak istedi. Ağaç kakanla ağaç arasında nasıl bir konuşma geçecek? Yıllardır dallarına konuyorum. Çürümüş kovuğunda yuva kurdum ama benimle hiç konuşmadın. Beyaz kanatlı kuşla konuştuğun için yapraklarını kaybettin. Şimdi de yanacak ve kül olacaksın. Buna ben de üzüleceğim. Ne de olsa yuvamın ağacısın.
Yaprak açmayacak bir ağaç için başka bir çare var mıydı? İstersen yapraklarını geri getirebilirim. Beni yapraklarıma kavuşturursan çok sevinirim. Yıldızların geceyi özlediği gibi özledim yapraklarımı. Birazdan kuşların dallarına konacak. Ağaç kakan gagasıyla 3 kere ağacın gövdesine dokundu. Ağaç merak içinde bekliyordu. Çocuklarını kaybetmiş bir anneden farksızdı. Komşu ağaçların dallarına konan kuşlar ona yabancı gibi bakıyor, sonra da uçup gidiyorlardı. Gün ortasında uzaktan yaklaşan beyaz bir bulut göründü. Bulut yaklaştıkça kuş sesleri duyulmaya başladı. Kısa sürede binlerce beyaz kuşun cıvıltısıyla orman şenlendi. Bu ormanda bu kadar kuş sesi o zamana kadar hiç duyulmamıştı. Bir süre sonra ihtiyar ağacın çevresinde dönmeye başladılar. Kuşlar ağacın dallarına kondukça ağaç seviniyordu. Ağacın dalları olgun meyve taşıyan dallar gibi aşağıya doğru sarkıyordu. Ağaç kakansa korkusundan kovuktaki yuvasına çekiliverdi. Kuşların hepsi ağaca konunca ağaç binlerce kuşum var diye geçirdi içinden. Gün uzadı. Güneş ormanın üzerinden son ışıklarını topladı. Çocuklar yıldızlara el salladı. Ay göllerin ve denizlerin üzerinde yürüyordu. Beyaz kuşlar uyudu. O gece yalnız yaprakları kuş olan ağaç uyuyamadı. Kuşlarına sabaha kadar kuş ninnileri söyledi. Yeni günü serçeler müjdeledi. Kuşlar gagalarını kanatlarının arasından çıkardılar. Hiçbiri konduğu yerden ayrılmamıştı. Karşı tepelerden aşağıya dökülen çağlayanı görünce "Su, su, su" diye seslendiler. Ağaç kakan 3 kere gagasıyla dokunur dokunmaz ağaç bütün kuşlarını uçurdu. "Şu uçan kuşlar yapraklarımdır" diye seslendi kuş ağacı. "Sus" dedi ağaç kakan, "bunu diğer ağaçlar duymasın. Keyfimi kaçırmasan olmaz mı?" Peki tamam, sustum. Bundan böyle adın ağaç bakan olsun. Harika bir çocuksun. Ağaçsın dedi ağaç bakan. Ağaç bakanım, ne düşünüyorum biliyor musun? Yapraklarımı kuşa dönüştüren beyaz kuşa yanmak istemediğimi söyleyeceğim. Kuşlarına bir şey olacağından mı korkuyorsun? Evet. Ben de yuvasız kalacağımdan korkuyorum. Buradan ayrılırsak bu tehlikeyi de atlatmış olabiliriz. Bu imkansız bir şey. Doğrusu aklım karıştı. Bildiklerimi de unuttum. Sizce ağaç ne yapacak?
Kuşlarım uyurken yürümeye başlarım. Sen de gözcümüz olursun. Gün ışıyınca olduğumuz yerde bekleriz. Ağaçların yürüdüğünü hiç duymamıştım. Konuştuklarına göre yürümeleri gerekmez mi? Konuşmak başka, yürümek başka şey. Merak etme. Bak, güneş ışıklarını başka ormanlara taşıyor. Ortalık kararmadan kuşlarımı geri getirmelisin. Sevimli gaganla gövdeme 3 kere dokun. Gagamı hiç beğenmezdiniz. Şimdi sevimli gaga diyor, gagamı övüyorsunuz. Eskiden gaganızın bir işe yaradığını bilmiyordum. Meğer en harika şeyi gerçekleştiriyormuş. Üzülme ağaç bakanım. Sen de harika bir kuşsun. Hadi hava iyice kararmadan kuşlarımı çağırıver. Ağaç bakan gagasıyla 3 kere ağacın gövdesine dokunuverince kuşlar kısa zamanda ihtiyar ağacın dallarına konuverdi. Ağaç yine kuşlarına ninniler söylemeye başladı. Yıldızlar bile susmuş kuş ağacının ninnilerini dinliyordu. Kuşlar uyudu. Ağaç bakansa merak içinde yuvasında bekliyordu. İhtiyar ağaç önce yavaş yavaş yürümeyi denedi. Kuşlar ağacın yürüdüğünün farkında bile değillerdi. Yürüyen ağacı gören hayvanlar korkmuş ve ormanın içlerine çekilmişlerdi. Gecenin tam ortasında ağaç bir gölün kenarına ulaştı. Ağaç bakan ağacın üzerinden uçarak havalandı. Ağaç sanki gölün üzerinde yürüyordu. Gölün karşı kıyısına vardığında yürüyen ağacı gören tilkiler ormanın içlerine kaçıştı. Ağaç sessizce ilerliyordu. Orman çok uzaklarda kalmıştı. Az gitti, uz gitti, yapraklarının sayısınca adım attı. Yemyeşil bir ovanın tam ortasında birden duruverdi. Ağaç bakan ağacın dalına konarak kuşlara dokunmadan yuvasına çekiliverdi. Artık, dedi kuş ağacı, yapraklarımı uçuran kuş yerimizi bulamaz. Ben de yanmaktan kurtulurum ve burada mutluluk içinde yaşarız. Beyaz kuş, dedi ağaç bakan, ormanda seni bulamayınca çok kızacak. Kuşlarına zarar vermesinden korkuyorum. Hiç merak etme, yerimizi bulamaz. Günün ilk ışıkları kuşların gözlerinde parıldadı. Ağaç bakan yine 3 kere ağacın gövdesine dokunur dokunmaz ağaç bütün kuşlarını uçurdu. Gökyüzü kuşlarla güzelleşti. Kuşlar bir süre uçtuktan sonra yeşil çimenlerin üzerine kondu. Ovada şırıl şırıl küçük ırmaklar akıyordu. Çimen beyaz çiçek bahçesi gibiydi. Kuşlar ovaya ayrı bir güzellik katıyordu. Her biri yuva kurmak için çalı çırpı topluyordu. Böylesine hiç mutlu olmamışlardı. Yapraklarını uçuran kuş, dedi ağaç bakan, yanımıza yaklaşıyor.
Yapraksız büyük ağaç sustu. Upuzun kanatlı beyaz kuş süzülerek ağacın tepesine kondu. "Niçin?" dedi beyaz kuş. "Yerini değiştirdin. Ağaçların yürüyebileceğini hayal bile etmemiştim." Dedi kuş ağacı. "Ormanda kuşlarıma bir zarar geleceğinden korktuğum için yerimi değiştirdim." "Kuşların dallarına konmasını sağlayan kimdir?" Ağaç bakan yuvasını kovuğumda kurmuştu. O çok akıllı bir kuştur. Seni kandırdığına göre. Yapraklarımı çok özlemiştim. Ona gagasıyla gövdeme 3 kere vurmasını söyledim. Yeniden yapraklarına kavuşmanın bir çaresi var. Önce yanacak ve kül olacaksın. Küllerinin arasından bir fidan büyüyecek. Bu ağaç da senin yaşadığın kadar yaşayacak. Tıpkı insanlar arasındaki yaşamak oyunu gibi. Günün birinde o da beyaz yaprak açacak. Bana benzeyen bir kuş beyaz yapraklarına dokunur dokunmaz ağacın yaprakları yine kuşa dönüşecek. Kuşlarıma zarar gelmesinden korkuyorum. Kuşların son kez dallarına konacak. Buysa senin dünyadaki en mutlu günün olacak. Beyaz kuş gagasıyla ağacın tepesine dokunuverdi. Ağaca ne olacak? Kuşlar kısa sürede ağacın dallarına geri döndü. Ağaç yine bir anda kuş ağacına dönüşüverdi. Beyaz kuş gagasıyla ağaca dokununca ağaç kuşlarını uçurdu. Ağaca dokununca da ağaç tepesinden alev alev yanmaya başladı. Ağaç bakan 99'a kadar sayınca tamamen yanıp kül oldu. Yaz bitti. Sonbahar kışı müjdeledi. Baharda kuş ağacının köklerinden bir fidan çıkıverdi. Yaprakları yemyeşildi ve hepsi de kuşa benziyordu. Tıpkı annesinin yaprakları gibi. İlk ağaç bakan seslendi ona. Bir gün büyüyecek ve yuvamın ağacı olacaksın. Sen de benim ağaç bakanım olacaksın, dedi fidancık. Ağaç kakan pıt pıt seke seke fidanın yanına yaklaştı. Gagasıyla kuşa benzeyen yapraklarına dokunarak ona sevgisini gösterdi. Mustafa Ruhi Şirin.